Niye mesela bugüne kadar dolar aldırın, dolar alın, dolar alın diye insanlara anlattılar? Doların enflasyonu var kardeşim. 1990'da bakın, 99'a bakın, 2000'e bakın. Hani dolar 1000 kat artmış, enflasyon 5000 kat artmış. Dolar 1000 kat artmış, altın 10.000 kat artmış. Dolar 1000 kat artmış, ekmek 5000 kat artmış.
Altın olmuyor.
Yani insanlara bu anlatılmamış. Hala da anlatılmıyor. Hala da anlatmıyorlar bak.
Sen bas bas bağırıyorsun abi. Doların kendine ait bir enflasyonu var diyorsun.
Evet. Ama hala Ayşe teyze bu anlamıyor, anlatmıyorlar.
Hala anlamıyorlar.
Çünkü yeteri kadar anlatmıyor. Adam başka konu anlatıyor. Aşk filmini anlatıyor, romantik filmleri anlatıyor. Ne bileyim onu anlatıyor, bunu anlatıyor. Kendi dalında konuyu çok girmiyor ya. Arada evet sonra evet. Ya şimdi hayır da diyemezler. Doların enflasyonu var diyorlar. Ver mesela diyor. Niye onu anlatmıyorsun? Birine bir kanalda geçen. Evet var var diyor.
Ben burada tabii tabii.
<laughs> Hani bu kadar ama hani kardeşim doların enflasyonu var. Doları işte yerine altın tutun, gümüş tutun.
Ama bunu anlamıyorlar abi. Benim çevrem de anlamıyor mesela. Ben kaç kişiye söyledim Mert Bey hani izliyorsunuz. Doların kendine ait enflasyonu var diyorum mesela.
Deli derler.
O ne diyorlar? Ne demek o diyorlar. Abi acaba bir şeyde sürekli mi anlatmak gerekiyor? Daha mı farklı anlatmak gerekiyor?
Ya işte bizim anlatmamız yetmiyor. Daha büyük akademisyenlerin, daha değerli hocaların anlatması. Yani düşünsene şu an Türkiye'de çok daha büyük hocalar, çok daha bilinen hocalar çıksa. Yani daha onlar anlatacak.
Daha ne diyeceğiz abi yani evet.
Diyecek kardeşim yapmayın ya böyle bir şey var, onun yerine bunu koyun falan.
Tabii.
Onlarda da çok şey olmuyor falan filan. Çok da ya dolayısıyla yani bir yere kadar al.
Maalesef.
Bu bir tane örnek, sana bin tane örnek anlatırım yani. Başka konularda da var böyle bazı şeyler bilerek çok anlatılmıyor.
Tabii ki.
Belli şeyler hani tüketimin çünkü oradan para geliyor.
İstemezler.
Yani paranın nereden geldiği var. Veya işte dediğim gibi işte ya şöyle bir örnek vereyim mesela yıllar önce sigara ilk çıktığında doktorlar reklamında oynamış. Sigaranın sağlığa faydalı olduğunu.
Tabii tabii.
Başka şeylerle ilgili girmeyin, bazı uyuşturucularla ilgili. Bununla ilgili ya dolayısıyla o da bilim. Ya bilimin ne olduğu da önemli. Orada günde fonlananlar öyle fonluyorlarmış. Bugün bunu fonluyorlar. Yarın bambaşka bir şey de diyebilirler yani mesela şaka tekrar yaptık faydalıymış da diyebilirler. Yani ve bu, o gün de herkes onu diyecek. Bir ara ya bir tane şey seyrettim. Bizimkiler dizisi çok severim. Çok da severim. Çocukluğum geçti.
Bizimkiler mi? Ha evet ben de çok severim.
Evet bizimkiler de mesela bulursam paylaşırım bir yerde. Arkadaşlar bizimkiler de mesela zeytinyağı ne kadar faydalı değil mi? Zeytinyağının ne kadar zararlı olduğu anlatılıyor. Onun yerine margarin veya sıvı yağ, çiçek yağı kullanın diyor.
Hı hı. Abi yıllarca kandırıldı.
İşte margarinler ne kadar yani bu yani onların suçu var demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Tabii yıllarca kandırıldı.
Hani lütfen hani o günlerde de o pompalanıyor. Adamın da suçu yok çünkü ona da bilim adamı öyle makale yolluyor.
Tabii ki.
Makaleyi kim yazıyor? O bilim adamı. O bilim adamı kim? Yani o yüzden kim bilim adamı, kim başkasının adamı, kim gerçek ekonomist, kim değil, kim gerçek uluslararası ilişkiler anlayamayasın.
Sen kimin adamısın diyorlar ya abi.
Sen kimin arası aynı öyle.
Direkt bu yani.
Aynen. Ya senin title'ın çok iyi olabilir. Evet o akademik seviye aldı ama sen nereden fonlandın aldın veya gerçekten fonlanmadan hakkında mı aldın? O yüzden niye bunu konuşuyorsun? Yani çok ilginç şeyler dönüyor.
Peki abi şeyi merak dediğin çok doğru.
Dönecek de yapacak bir şey yok yani.
Hani mesela baktığım zaman dün düşündüm abi elime parayı aldım şöyle inceliyorum. Ya bu bir kağıt parçası dedim ya.
Evet. Evet.
Ya şu kağıt parçası için neler yapıyoruz? Merkeze alıyoruz, strese giriyoruz, çalışıyoruz. Bunun için kendimizden yeri geliyor. Ödünler veriyoruz. Bunu kırmanın yolu sistemin, herkesin kendine ait bir sistemi olup o sistemin sahibi olmak mı? Bu sefer çalışan olmayacak. Bunun bir doğal dengesi nasıl olabilir?
Hayır, çalışan da olacak. Çalışan olacak ama çalışanlar eğer akıllı olsa, birlik olsa, güçlü olsa
Nasıl yapılabilir abi bu ya? Hı hı.
Çok daha yani ben çalışan olmayacağı bir düzen olamaz maalesef ama çalışanlar da güçlü olursa düşünsene şimdi yani hep sana diyorum gibi çalışan da güçlü olsa, çalışanın da parası olsa.
Çalışanlar da güçlü. Evet.
O yüzden diyorum hani gerçekten hani bizim çocuklarımıza öğreteceğimiz en önemli şey bu yani. Yani çocuk telefonu olacağına çocuğun cebinde bak şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar, çok para değil. Namerde muhtaç olmayacak kadar para önemli. Çok para hikaye boş verin. Çok para olsa zaten yine sıkıntıdasınız. O kadar büyük paran olunca devamlı <laughs> radara giriyorsunuz.
Her zaman.
Radara girince yine keyifli yaşayamıyorsunuz. Yani şu anki ne stres içinde bazı insanlar yani. Ondan sonra ama demek istediğim şey şu. Belli bir para. Yani bugün mesela bugün 1 milyonun bile olsa ya da 700 bin liran bile olsa bugün insan telefon alamıyorsun, işte araba alamıyorsun diyecek. İşte 2-3 telefon parası, araba alamıyorsun, ev alamıyorsun ama o 700 bin liranın olduğu zaman yürüyüşün değişiyor.
Evet.
İş görüşmesinde yürüyüşün değişiyor. Ona göre pazarlık ediyorsun. 2-3 ay işsiz kalmayı göze alıp başka yere transfer olabiliyorsun. İşte bir YouTube kanalı açacak cesaretin oluyor. Ne bileyim bir Instagram hesabı açıp reklam verecek cesaretin. O küçük para seni büyütüyor. Küçük paran yoksa da o 700 bin lira borcun varsa da kıpırdayamıyorsun. Patron ne derse var. Dolayısıyla insanlar eğer kafayı çalıştırıp böyle köşede para olmayı öğrenirlerse insanlar güçlü olur. Bir kez patronlar bu kadar çok tırnak içinde sömüremez. Çünkü adam gidecek. Düşünsene herkes gidecek. Herkes istifa edecek. O yüzden de evet, aynen öyle.
Sana insan gibi davranacak. Başlı başına.
Bu bir. İkincisi de protesto kültürümüz yok. Yani sen eğer, ya mesela şimdi bir örnek vereyim. Dünyanın en pahalı arabası satılıyor. Bak 3 katı fiyatla. Ama hala millet 2025 araba için kuyruğa giriyor. 2024 arabalar dolu. 2023 arabalar yok, alma. Yani ben mesela bunu protesto eden bir adam. Ben parasızlıktan değil ama 2006 araba kullanıyorum diyorum. Çünkü diyorum ben bu kadar verginin olduğu yerde niye ben 3 katı parayla 3 milyonluk 4 milyon araba kullanayım? Hak etmiyor sistem diyorum.
Saçmalık.
Veya 40 bin lira benim MTV'm 1000 lira, öbürünün vergisi 40 bin lira MTV ödüyor. Ondan sonra ağlıyor. Abi diyorum bak şey anlarım, süte çocuğun vardır süt almak zorundasın.
Gıda başka abi.
Yoğurdu almak zorundasın.
Tabii.
Balık çocuğun için, bak çocuğun için, evladın için, kendin için gıda okey. Ama abi alma abi ya Türkiye'de düşünsene bir yıl boyunca bütün insanlar bir akıllı olsa dese ki ya ben almıyorum dese herkes kardeşim.
Abi duracağız, duracağız. Biraz durmamız gerekiyor.
Duracağız yani. Ya Allah aşkına yani mesela bir yıl boyunca Türkiye'de kimse sıfır araba almasa bu vergilerle.
Kıyafet de almasın abi ya.
Kıyafet de almasa, ayakkabı da almasa, o zamlar ya mesela ya da lüks restoranlar acayip para fiyat çekiyorlar mesela ya.
Bu bile yeterli ya. Ya da kıyafet alsın abi Türk mağazasından.
O
Yani normal bizim kendi markamızdan alsın.
tabii onu diyorum canım ya ihtiyaç herhalde çıplak dolaşmayacaksın canım.
Tabii.
Ama mantıklı al. Mesela geçen gün bak bir örnek vereyim sana. Geçen gün bir restoran var. Acayip zam yaptı. Ben de kızdım. Ben gitmiyorum. Kendi çevreme dedim buraya gitmeyin. Biraz akıllansın dedim. Ve akıllanacak yapacak. Çünkü bizden başka yani o bölgeden başka da dışarıda çok müşterisi olmayan biri. Site içerisi. Sitede 1000 kişi varsa 1000 bir baktım yine dolu kardeşim. Yine dolu dedim abi mustahak size dedim. Adam, ben yine gitmiyorum ama gidiyorum yine. Yani bizde şey var, sürü psikolojisi şeyden geldiğimiz için işte bu geçmişten gelen işte bu içgüdüsü olan bir sürü psikolojisi koyun gibi biri gidiyor alıyor.
Niye gittin dedim. O gidiyor dedi. Aden gidiyor dedi, ben de giderim. Ya Aden zenginse gidiyor, niye ben gideyim yani? O gidiyor, öbürü gidiyor, öbürü gidiyor. O yüzden reklam veriyorlar. O yüzden enayiler bu büyük markalar bir tane ünlüye dünyada reklam parası için 10 milyon dolar, 20 milyon dolar.
Tabii ki.
Yani Cristiano Ronaldo'ya adam 50 milyon dolar niye veriyor ya da 10 milyon dolar? Çünkü diyor ki o ayakkabıyı giydiğinde diyor Afrika'nın bir köyündeki ya da Türkiye'nin bir köyündeki ya da bilmem nenin köyündeki bile bir genç gidecek o ayakkabıyı alacak, ben Cristiano Ronaldo'yum diyor. Ya geçen Fransa'dayız mesela, iş için gittik seminere. Bir arkadaş var yani çok da parası olan bir arkadaş değil. Abi gitti çocuğuna, onun çocuğuna bilmem ne, bir baktım 3-4 tane işte böyle ünlü bir tane futbolcunun şeyini aldı. Ne alıyorsunuz kardeşim dedim. 100 dolar niye veriyorsunuz dedim bu formaya. Allah'ın forması. Bir de Türk takımı da değil yani. Paris Saint Germain. Bana ne Paris Saint Germain'den ya?
Rezalet ya.
Bana ne yani? Paris'te adama para kazandırıyorum. Niye? Onun gibi olacak. Çocuk onu giyecek, mutlu olacak. Yani bak.
Ne diyor aslında abi biliyor musun? Ben değersizim, ben seninle değerli oluyorum diyor.
Ah. Ah. Çok güzel bir yere geldim. Bak ne kadar akıllısın biliyor musun? Bravo. Türk halkına değersizlik hissi vermişler. Aşağılık kompleksi vermişler ve sen değerli olman için bizim gibi Avrupalı, Avrupa, daha sonra böyle kebap yemeyeceksin, sushi yiyeceksin, ondan sonra işte ıstakoz yiyeceksin, işte caz dinleyeceksin, işte yabancı müzik dinleyeceksin, Türk müziği dinlemeyeceksin, ay bunlar kötü diyeceksin falan filan empoze ediliyor, empoze ediliyor.
Tabii. Tabii.
Bu bilerek yapılıyor. Sen de yavaş yavaş Avrupalı olmak için, tamam mı? Böyle şey hibrit insanlar var etrafımda benim yani. Adam mesela ben cazdan başka bir şey dinlemem. Klasik müzik arabada çalıyor falan. Evine bir gidiyorsun abi.
Bak sevebilir abi bu arada.
Abi sevmesinden bir soru yok bak.
Bunda sıkıntısı yok. Tabii tabii.
Seven çok sevsin.
Tabii tabii.
Ama sorun şu.
Biz başka bir şeyden bahsediyoruz.
Evet lütfen. Tabii canım. Öyle olsa hibrit diyorum bakın. Öyle olanlar öyle zaten.
Hı hı.
Hibrit dediğim aslında öyle değil. Öyle gibi gözüküyor. <laughs> Tamam, bir gidiyorsun evde abi her yerde şey Ferdi Baba, Müslüm Baba.
Aslında arabesk dinliyor tabii.
Tabii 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 dinliyor. Bir tanesi var sadece belgesel. Ben sadece belgesel diyor. Bir bakıyorum kadın programında olanı atmış bana. Abi diyorum hani sen sadece <laughs> belgeselde. Ya sadece belgeselde bir arkadaşım. Bir de bizde bir arkadaşım yapıyor derler.
Tabii.
Hiç hep bir arkadaşım.
Klasik Türk abi.
Klasik. Ha. Herkes ya. İşte anladın mı? Biz böyleyiz ya. Biz fake'iz.
Tabii.
O yüzden herkes böyle borçları borcu var adamın ama dışarıdan paylaşım yapıyor.
Ruhlar fake'leşti artık.
Oradayım, yurt dışındayım. Aşkım suyla Fransa'da bilmem ne keyfisi. İstakoz keyfisi. Ya sen ıstakoz Fransa'da yiyecek paran yoktu. Borcun vardı, sus idare et diyor.
Ki mutlu olanın ona ihtiyacı olmaz ki. Mutlu olanın ona aklına bile gelmez.
Mutlu olan göstermez.
Bir de aklına da gelmez abi.
Bak çok güzel bir söz var. Zengin bağırır, servet fısıldar.
Servet fısıldar.
Gerçek servet sahibi göstermez kardeşim.
Kesinlikle abi. Bir de diyorum ya abi mesela biz çok güzel arkadaşlarla toplandığımızda keyif alıyoruz. O anda aklımıza selfie çekmek gelmiyor ki.
Evet.
O anda o ruhun tadını çıkarmaya çalışıyorsun.
Ya da çok mutlusun yani çok mutlu bir ilişkin var, evliliğin var. Abi sen şimdi gidip de çocuğunu, şeyini sürekli, tabii arada paylaşabilirsin belki o da kapalı bir gruptur yani hani annen, baban falan ama tüm her yere her şeyini sürekli paylaşırım. Çok mutluysan da çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Ya ben o kadar çok görüyorum ki o kadar mutluyum aşkım diyor. 2 hafta sonra boşanma haberi çıkıyor yani. Hani gerek yok.
Boşanıyor ya da ayrılıyor.
Nazar da yok. Nazar diye de bir şey var. Ben ona da çok inanırım bu arada.
Nazara inanıyor musun abi?
O inanırım. Ben acayip inanırım.
Aa.
Bak acayip inanırım ben.
Aa, ben senin nazara inandığını düşünmüyordum.
İnanırım. Ben acayip. Benim enteresan itikadi şeylerim vardır. Bir sürü şeye inanırım ben yani böyle.
Böyle şeylere de denk geldin kendince değil mi abi?
Geldim, çok geldim. Ben nazara inanırım. Ondan sonra işte Yaradan'a, Allah'a çok inanırım. Allah'ın işte bir şeyleri verdiğine, iyilik yaptığına acayip inanıyorum.
Hı hı.
Yapmadığında kötülüğün karşılık bulduğuna ben hep inanıyorum. Yani bana geliyor en azından. Yani bana geliyor. Belki de ben düşündüğüm için
Büyüye falan da inanıyor musun abi o tarz şeylere de? Büyü çekmezse.
yani ona girmeyeyim. Ona girmeyeyim.
Ama o enerjilere inanmıyorsun.
<laughs> Yani ona girmeyeyim ya.
O enerjileri sen kendin dengelediğini düşünüyorsun değil mi?
Yani bir şeyler oluyor. Çok şey yapmayayım. Ben biraz deliyimdir bu konularda.
Anladım. Buraya keseriz, problem yok.
İnanırım yani bir şeylere.
Anladım.
Çok şeye inanıyorum ben yani. Çünkü çok gördüm yani. Hani ben bir şey yapayım, o bana fazlasıyla iyi gelir. Yani ben her iyiliğin bana karşılığıyla geldiğini gördüm. Her kötülüğün de karşılığıyla geldiğini gördüm. Benim başıma çok geldi. Ben öyle şeyler anlatırım ki yani çok şey gibi olur. Hani sırlar dünyası gibi dalga geçersiniz. Ben bir tane hisse senedi vardı dayımın. Dayım haber vermeden küçük çocuğum böyle bir uyanıklık yapayım dedim. O hisse senedini sattım. Tavan olmayan sene tavan oldu falan filan böyle. Sonra dayım aradım, özür dilerim falan. Benim gibi bin tane böyle. Hani ne zaman bir kötülük yapayım yani. Ya başıma bir şey gelir yani. Senin arkandan konuşmaya çalışayım mesela takılır düşerim falan.
Ama öyle
Bana çok olur. Ve iyilik yapayım. Birine de bir üç kuruş iyilik yapayım. Ki yapmaya çalışırım. Öyle bir hayati şeye de çok inanıyorum.
seni biliyorum abi sen.
Evet, hayat, hayır işlerine çok önem vermeye çalışıyorum.
Evet, o konuda çok iyisin.
Yani bir yere de böyle bir gerçek ihtiyaç olan sahibi.
Tabii.
Ama böyle orada o aradı, burada bu aradı.
Tabii.
Yani gerçekten ayağı yok, eli yok, çalışamıyor, bilmem ne hastası var. İmkanı yok, bir şey görüyoruz ve orada bir şey yaptırmadı da o gün de gökten bana bir şey geliyor. Yani hayatımda açılamayacağın kapılar geliyor. Yani
Sen sürekli ekran başındasın abi. Sana nazar değmeme ihtimali yok. Eğer nazara inanıyorsan diyorum.
inanıyorum.
O yüzden sen anladığım kadarıyla bunun dengesini zekat vererek, insanlara yardımcı olarak dengelemeye çalışıyorsun.
Evet, evet, beladan koruduğuna inanıyorum bunu.
Anladım.
Ondan sonra öyle yani ben şeye çok inanıyorum.
Anladım.
Yani müthiş bir dünyada sistem var. Ekosistem var. Yaradan, şu bu denizin altında ben dalmayı falan severim. Dalınca görüyorsun mesela. Bunları ben paylaşan bir insan diye paylaşmam.
Biraz yatırımdan da çıkabiliriz. Aynen. Senin özeline giriyoruz artık.
Evet. Evet. Orada mesela o görüyorum. Orada bile denizin altında bile abi rengarenk balıklar var ve o balıkların bile rızkı hazırlanmış, ayarlanmış. Tamam yani o bile aç kalmıyor abi. Biz insanoğlu bozmasa buradaki kediler köpekler de aç kalmayacak. Yani herkesin bir gıdası hazırlı.
Tüm ekolojik dengeyi biz bozduk.
Evet, ayarlanmış ya. Yoksa onlar o denizin altında nasıl yaşayacaklar ya?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani hani şey demeyeceğim, ona diyebilirim de orada iyice güleceksiniz.
Ne abi?
Suyun altında adamlar havasız yaşıyorlar, balıklar yani. O bile organize edilmiş yani, tamam mı?
Hakikaten. <laughs> Doğru.
Dünya uzayda mesela havada duruyor mesela.
Doğru.
Yani ne kadar garip değil mi?
Doğru.
Yere düşmüyor dünya. Şimdi bunlar deyince ne kadar cahil adam diyecekler şimdi. Cahil de diyebilirsiniz ama bunu düşündüğünde aslında inanılmaz mucizeler var. Hani o kadar da gel gir de iyice beyinlerimizi yakmayayım, dalga geçmeyeyim ben de ama.
Yakalım abi, biraz yakalım, ne olacak ya?
Evet, ama ben şimdi bu kadar çok düşünüyorum ki yani o kadar güzel bir sistem var ki o sistemde de her şeyin bir amacı var. Yani bugün buraya gelirken atıyorum buraya geliyorsam ben buradan bir para kazanılacaksa bu tabii ki sizin kanal kazanacak. Orada sizin kanalın ve senin rızkın diye düşünüyorum ve Allah bana onu vermiş. Yani ya ben bugün yani ben nasıl söyleyeyim size yani
Aslında sen de kazanıyorsun abi. Şöyle kazanıyorsun. Sen de buranın güzel kitlesinden faydalandığın için bu kitle seni tanıyor. Senin gibi kıymetli bir insanı tanıyor.
o ayrı, o ayrı ama yani o olmasa da o tam o belki tam senin istediğin gibi örnek olmadı.
Evet.
Şöyle diyeyim mesela yolda giderken mesela bugün sana geliyorum ya abi yol sana geliyorum diye buraya gelirken mesela yolda bir çocuk görüyorum.
Evet.
Belki o çocuk yemek ısmarlamak gerekiyor ve imkanın da var. Yemek ısmarlayabiliyorsun ona. Belki o buraya seninle gelme nedenim. Hatta buradan belki para kazanacaksan para kazanma nedenim o çocuğa yemek ısmarlamam.
Çok doğru.
O çocuğun karnı doyması için.
Ne güzel.